Şefkattepe'nin yani Sungurların Şefkattepe'nin altıncı sezonu. Burada on yıldır beraber olduğumuz, altı yıldır beraber olduğumuz, beş yıldır beraber olduğumuz, üç aydır beraber olduğumuz ama kaynaştığımız, aile gibi olduğumuz bir sürü arkadaşımız var. Ben bu seti çok özleyeceğim. İnşallah dağılmaz. Gerçekten bir aile gibi hissettiğim, sabah gelirken bir kere bile lanet olsun o işe gitmeyeyim demediğim, seve seve geldiğim, bütün çalışma arkadaşlarımın yüzünü gördüğümde güldüğüm, ona karşı sevgi hissettiğim çok güzel bir aileydik. Ben bu aileyi yeniden toplamak için uğraşacağım başka bir işte inşallah. Tekrar bu arkadaşlarımızla başka projelere imza atacağız. Bu bir bitti demek değil, bir nokta koymak değil. Belki bir ara vermek, belki bir hafta sonra tekrar başlamak, belki on beş gün sonra tekrar başlamak, belki bir sene sonra tekrar başlamak. Ama bir nokta değil, bir bitmedi bu iş. İnşallah. Hepinizi çok seviyorum. Çok zaman kızmışımdır. Benden fırçasını nasibini almayan yoktur. Ama gerçekten çok sevdiğim bir ekip. Benim hakkım varsa herkese helal olsun.
Helal olsun.
Siz de hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Helal olsun.
Gerçekten hepinizi çok seviyorum. İnşallah başka projelerde tekrar birlikte olacağız. Evet Mustafa abi. Mustafa abi gel abi. Evet Fatih hocamdan da <clears throat> duygularını alalım.
Ya ben
Ya yalnız benim kartopundan iki tane kartopu borcum var ha.
Onların hepsini ödeşelim.
benim için fazlasıyla duygusal bir an oldu. Yani doğum günüm bugün. Doğum günümün böyle bir veda atma bekledim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Tamam, sen ne diyorsun?
Evet.
Diyecek bir şey yok ya. Görüşmek üzere diyorum. Nasıl olsa buluşacağız. Ben eminim buna yani.
İnşallah. Sen ne diyorsun abi?
Hocam.
Arkadaşlar her şeyin sonu değil. Allah bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar elbette. Kimse umutsuzluğa, karamsarlığa kapılmasın. Ondan sonra daha her şey bitmedi. Biz mücadele edeceğiz. Hayat mücadelesi bu. Bir şekilde.
İnşallah.
Devam edeceğiz yani yolumuza.
İnşallah. Evet Murat abi.
Kimse karamsarlığa, umutsuzluğa kapılmasın abi.
A- aramıza son anda katıldı ama bir yapım sorumlumuz olarak bitirdik setimizi.
Arkadaşlar,
<laughs>
arkadaşlar uzun yıllar bu işi yaptım. Çok çok fazla setlerde beraber bulundum. on on iki yıl kadar beraber çalıştığım yönetmen, görüntü yönetmeni ya da set arkadaşlarım oldu. Ama inan ki buradaki dokuzuncu günüm, buradaki dokuzuncu günüm o on iki yıla bedel olacak kadar samimi ve güzel geçti. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet Osman abi. Osman Bey buyurun. Buyurun efendim. Arkadaşlar çemberi kapatmayalım. Çemberi kapatmayalım. Herkesin duygularını alacağım inşallah. Evet Merve Hanım, sizin de duygularınızı alacağız.
Bu bir son değil dediği gibi.
Dilara Hanım nereye kayboldular?
Mücadele devam edecek. Bütün arkadaşlarıma metanetle, sabırla beklemeleri. İnşallah biz de daha güzel işlerde devam edeceğiz.
Ömer. Kamera buraya çekiyor.
Gel.
Orada
Bütün arkadaşlara da haklarını helal etsinler.
Gel Ömer gel.
Ömer gel bakayım.
Amirim, amirim, amirim,
Gel. Abi.
Allah
amirim.
Hocam mekan yok diye başla.
Mekanda yok.
Hakkınızı helal etsin. Bütün arkadaşlar hakkını helal etsin. Aynı şekilde yani zaten abilerimiz söylenmesi gereken her şeyi söylediler. Yani onların üzerine söylenecek bir şey yok.
Evet, çemberi daraltmayın arkadaşlar. Çember geniş olsun. Merve gel. Gel Merve. <laughs> Toplu veda edelim.
Mehmet gel.
Evet gel abicim.
Hani veda etmiyorduk hocam.
Hayır bu veda değil. Arkadaşlarla bir helalleşme.
Mehmet şu gözlükleri artık çıkartır mısın? Fakir misin ya?
Birebir de inşallah görüşürüz ama toplu da görüşmek niyetiyle yani.
Ee, o zaman ben e, hepinize çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Ben bir buçuk yıldır buradayım, bu setteyim. Geçen sene Sungurlar'a katıldım. Ee, birçok şeyi bu sette öğrendim. Ee, her şeyi bu sette öğrendim. Ee, dizi oyunculuğuna dair, kamera önüne dair. Benim için ilk göz ağrısı burası. Öyle ya da böyle. Ee, ve gerçekten e, seviyorum hepinizi. Sevdim yani. Gerçekten herkese olduğu gibi kabul edip kendimi de olduğum gibi kabul ettirmeye çalışıp güzel zaman geçirdim. Yani bitsin istemezdim. Çok da mutluydum burada ve güzeldi. Teşekkür ediyorum herkese. Yani yemeğe getiren abiden işte ışığı tutan arkadaşıma kadar, yani yönetmen koltuğunda oturan hocamdan beraber oynadığım arkadaşıma, kostüme, herkese kadar. Yani hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzeldi. Ee, dünden beri de, de hala yok ya, ara vermiyoruzdur demek istiyorum ama.
İnşallah öyledir yani. Evet yani.
Ben çok bir şey söyleyemeyeceğim. Herkese çok teşekkür ederim.
Evet, Mehmet Bey buyurun. Evet.
Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet.
Yani bu setle ilgili çok güzel anılarım var. Bu sete ilk geldiğimde Engin hocamla karşılaştık. Çok kötü bir audition vermeme rağmen bana güvendi, bana inandı, senle olacak bu iş dedi. Başta Engin hocama, sonra Fatih hocama, sonra Mustafa hocaya, Osman hocaya, Burhan'a çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Evet.
Arap Hoca.
Arap bacı, Arap bacı. Arap bacı olarak e, çok kısa süre aranızda, yani kısa süredir aranızdayım ama hani e, yapım sorumlumuzun da dediği gibi gerçekten hani ortam o kadar sıcak ki e, hemen kaynaşılıyor, e, hemen aile oluveriyoruz. E, üç ay gibi kısa bir süre benim için ama hani üç yılın birikimini yaptım burada gerçekten. Benim de ilk göz ağrımdır Sungurlar. O açıdan çok çok özel olacak.
İlk filmi paylaşsana.
<laughs> Tam bir eziktir ilk ben. <laughs> Mehmet arkadaşımız yanıma gelmişti de hani sağ olsun beni ekiple kaynaştırmış. Ben biraz yabaniydim çünkü. Ya benden yana herkesin e, yani hiç kesinlikle hak e, anlamında hiçbir sorun olmadı. Benden yana herkesin hakkı helal olsun. E, umarım sürçülisan etmemişimdir. Herkes de hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Aynen, tekrar bir yerlerde görüşeceğiz illaki. Hepimiz aynı yerdeyiz.
Alim nerede Alim? Alim. Alim. Alim, Alim, Alim gel Alim. Alim.
Kadir abi gel.
Alim gel Alim. Ya Ömer ya Alim. Ferit hocam. Ferit hocam nerede? Ferit, Ferit, Ferit.
Ferit gel oğlum buraya.
Ferit sen de gel.
Fehmi sen de gel. Fehmi.
Gel buraya gel.
Fehmi sen de gel.
Evet.
Abi birisi de setçilere teşekkür etsin. O kadar tabure verdik, takoz verdik.
Evet.
Fehmi gel buraya.
Geç sen yanına geç. Yanına geç yanına.
Sen
Bunları ikili alalım hocam.
Bunlar nereden öğrendin?
Oğlum netlesene ha.
Evet arkadaşlar, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Vallahi ben altı yıl oldu Şefkat Tepe ile beraber. Birçok kişiyi burada on yıldan beri tanıyorum. Ben burada iş öğrendim. Yani herkes tanıyor beni. Herkes hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Yani bir şey değil mi?
Evet Şerif Bey.
Abi öncelikle burası gerçekten benim evim gibi. Engin abi olsun, Fatih abi olsun, Mustafa abi olsun. Ailemden, hakikaten ailemden birey birey gibi hiç yabancılık hissetmedim ki zaten siz de biliyorsunuz. Her gittiğimde geri döndüm evime. Buranın yeri çok farklı, gerçekten çok farklı benim için. Dört sene oldu dile kolay. O yüzden gerçekten çok teşekkür ediyorum öncelikle size. Yani saygılarımı sunuyorum abi. Ne öğrendiysem sizden öğrendim abi. O yüzden bu kadar rahat gidebildim, gelebildim. Hakkınızı helal edin diyorum abi.
Helal olsun.
Evet Fehmi gel.
Evet. Evet, Fehmi gel, sonra Burhan Bey'den alalım duygularını. Mutlu nerede? Mutlu da gelsin.
on yıldan beri bazı arkadaşlarla çalışıyoruz. Yönetmenimle, görüntü yönetmenimle. Bazı arkadaşlara bağırdık, çağırdık bazı şeylerden dolayı. Herkes hakkını helal etsin. Herkese teşekkür
Helal olsun. Adam ve adam.
Ee, adam
Ve adam gibi.
Arkadaşlar ben size vedalaşamam. <laughs> Ciddi anlamda ağlarım. Ben burada büyüdüm. Abimler askere gönderdi. Eğlendirdi. Hepiniz helal edin arkadaşlar hakkınızı.
Helal olsun. Helal olsun.
Kadir abi.
Evet Kadir.
Kadir yiğim.
Gel abi gel. Kadir
Gel yeğenim gel gel gel.
Sen senin rüzgarın olmadan olur.
Ben de seni ağlatamıyorum.
Rüzgarın oğlu Kadir.
Şimdi arkadaşlar e, her sonun bir başlangıcı vardır. E, Engin Hoca biraz önce dedi ki on beş yıldır. Kaç sene oldu? on beş yıl oldu. on beş yıldır beraberiz. Birbirimizin kahrını çok çektik. Fatih beni setten kovmuştur. Zamanında ben onu setten kovmuşumdur. Örnek değil. Her şeyin dediğim gibi bir sonun bir başlangıcı vardır. Bugün burası bitecek, yarın başka bir yer başlayacak. Tabii ki böyle bitmesi hepimiz için iyi olmadı. Üzüldük. Keşke olmasaydı ama oldu. Vardır bir, her şeyde bir hayır vardır diyeceğiz. Demek ki bundan sonra hayatımızı başka bir yerlerde, başka bir zamanlarda geçireceğiz ama kalpler bir, gönüller bir, birbirimizi gördüğümüz zaman kardeşçe sarılabileceğimiz bir ortam oluştu. Ve çok da güzel oldu. İnşallah Rabbim ileride hiçbirimizi utandırmaz. Güzel zamanlarda, güzel yerlerde tekrar hepimizi bir araya getirir.
Amin.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Gel sen gel.
Her köyde, her ilçede, her sokakta akrabası olan set arkadaşlar.
Abi şimdi işin gırgırı bir yana, şimdi benim buradan ayrılmak beni de üzüyor. Neden üzüyor? Ben evde karımı iki saat görüyorum. Burada arkadaşlarla yirmi iki saat beraberiz. Yani evimdeki çoluğumdan çocuğumdan çok, belki burada hepimiz aynı şekildeyiz. Yani bizi koyan şu anda o oldu herhalde. Bizi üzen. Ne bileyim, ben de eğer üzdüğüm arkadaşlar varsa, ben genelde makara takılmaya çalıştım herkeste. Eğer üzdüğüm arkadaşlar varsa hepsinden özür diliyorum. Hakkını helal etsin herkes. Helal olsun. Benden yana da herkesin hakkı helal olsun. Yani. Allah razı olsun.
Gel Okan. Evet Okan Bey.
Ee, ya biz çok kısa zamandır buradayız ama e, ya diğer işlerimi de hani çok bir yabana atmadım. Orada da çok sıcak ortamlarla karşılaştık ama burada da hani gerçekten böyle hani iyi bir ortam vardı. Bu kadar kısa sürmesi biraz üzdü bizi. Bir hafta sonra umarım tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
Olmazsak da herkese teşekkür ederim.
Buyurun Sefa Bey. Sefa Hocam buyurun.
Sefa Hocam, Sefa Hocam buyurun. Oo!
Ee, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir ortam, set ortamında görmediğim kadar çok sıcak, samimi bir ortam içerisine girdim. Sağ olsun Engin Hocam, Fatih abi, Fatih Hocam ee, böyle bir yeri geldi baba gibi, yeri geldi abi gibi çok sıcak karşıladılar. Sohbetleri, muhabbetlerini esirgemediler sağ olsunlar. Ee, hiç yabancılık çekmedim. Tüm ekip arkadaşlarım aynı şekilde e, uzun yıllardan beri buradaymışız gibi bize e, davrandılar. Bize yabancılık çektirmediler. Bir üç, ay, üç aylık bir süreç bile olmadı buraya geleli ama gerçekten çok samimi ilişkiler içerisinde çok e, saadetli set ortamları gördük. E, evet, yorucu geçen ortamlar oluyor, şeyler oluyor ama hepsine rağmen motivasyonumuz iyi olduğundan dolayı e, bir şekilde çok güzel gidiyorduk ve işin bu şekilde bitmesi, birden patırtüre bitmesi ne yazık ki e, dünyanın en çoğu yerinde görülmeyecek şekilde kötü bir durum. Çok üzücü bir durum yani, demokratik e, anlamda da olsun, insani ilişkiler anlamında da olsun, birçok anlamda da olsun e, çok üzücü bir durum. Umarım böyle şeyler karşılanmaz, umarım her şey toparlanır temellerini ekleyeyim. Herkese teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam.
Cihan Hanım, Necla Hanım buyurun.
He?
Dur dur. Cihan Hanım'la Necla Hanım bir alalım. Buyurun.
İkili olarak alalım.
Buyurun efendim. Setimizin makyözleri, ablalarımız. Buyurun.
Ne, ne diyelim ki, söyleyecek kelime bulamıyorum. Benim de burası ilk gurbete çıkışım ve ilk deneyimim. Gerçekten buradaki ekip kadar daha önce sıcak bir ortamım, sıcak bir iş yerim olmamıştı. altı sene, yedi sene, on sene çalıştığım yerler oldu. İki aylık gibi kısa bir süre zarfında hepsine çok kaynaştım ve gerçekten çok üzülüyorum yani. Gözyaşlarıma engel olamıyorum. Herkesi hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Hepinizi çok seviyorum. Umarım bir yerlerde yine karşılaşırız.
İnşallah.
İnşallah.
Siz ya.
Teşekkür ederim.
Ee, ben buraya yeni geldim ama yani daha önce S T V'de çalışmıştım. Burada daha önceden tanıdığım arkadaşlar vardı. Ona rağmen buradaki ekip gerçekten çok samimi, çok sevgi dolu ve herkes çok iyiydi. Başta hocamız olmak üzere diğer hocalar, herkes, bütün ekip. Benim için yani herkes çok sevdiğim insanlardı. Yani yirmi üç yıldır bu işi yapıyorum ama çok insan tanıdım. Gerçekten buradaki ortam, buradaki sıcak, sevgi dolu, samimiyet candan olduğu için gerçekten çok üzüldüm. Yani bu ekiple devam etmeyi isterdim. İnşallah iyi olur, iyi haberlerimiz gelir. Ama gelmezse de sebep olanlar da Allah'ından bulsun. Bütün ekip adına herkes ekmeğinden oldu. Allah da onlara çektirsin. Başka bir şey demiyorum.
Amin.
Benim hakkım buradaki bütün ekibe helal olsun. Herkes de hakkını helal etsin arkadaşlar.
Helal olsun.
Evet, Rıfat nerede ya?
Buradayım abi.
Rıfat
Bak bak.
Şöyle ortaya geçeyim.
Aslan yerim.
Fırçamı da yiyeyim.
Geç ortaya.
Kaan da gelsin. Kaan sen de gel kardeşim.
Gel Kaan.
Birlikte yemek ver sonuçta.
Bak küfür etmeyin oğlum, kamera
Yok etmiyorum abi.
Hadi oğlum.
Kız Ajansı olarak e, geçen seneden bu yana elimizden geldiği kadar.
Nasıl geldi?
Elimizden